İstiklal Marşı'nın kabul edilişinin yüzüncü yıl dönümü ve Mehmet Akif Ersoy'u Anma Günü etkinlikleri kapsamında Süloğlu'nda İstiklal Marşı okundu. Cumhuriyet Ortaokulu bahçesinde düzenlenen etkinlik, öğrencilerin Mehmet Akif Ersoy'un oluşturdukları portresini taşımasıyla başladı.
Yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harimi namusun? Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa.
Kaymakam Mehmet Faruk Kazdal, Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran, İlçe Eğitim Müdürü Bünyamin Yılmaz, İlçe Emniyet Amiri Komiser Gökhan Şenel, İlçe Jandarma Komutanı Teğmen Remzi Uygun, İlçe Müftüsü Adem Özsoy, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Mustafa Onlar, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı ve Merkez Mahallesi Muhtarı Saim Kulaklı, okul müdürleri, öğretmen ve öğrencilerle esnafın da katılımıyla İstiklal Marşı'nın on kıtası okundu.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkadır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları enginlere, sığmam taşarım.
Süloğlu'nda her kesimin bir araya gelerek koronavirüs tedbirleri kapsamında sosyal mesafe kurallarına uygun olarak ilk kez düzenlenen etkinlik büyük bir ilgi gördü. SÜLOĞLU Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran, ilçe olarak bir araya gelip yüzüncü yılında İstiklal Marşı'nın on kıtasını okuduklarını belirtti.
İstiklal Marşımızın bütün kıtalarına baktığımızda Türk milletinin insanının ruhunu, karakterini, vatanı için canını gözünü kırpmadan feda edeceğini bütün kıtalarına gidiyoruz. Allah bir daha İstiklal Marşı bu millete yazdırmasın, ezanımızı susturmasın, bayrağımız hep göklerde dalgalansın.
SÜLOĞLU İlçe Eğitim Müdürü Bünyamin Yılmaz, İstiklal Marşı'nın kabul edilişinin yüzüncü yılında ilçe olarak bir araya geldiklerini söyledi.
İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilişinin yüzüncü yıl dönümü nedeniyle ilçemizde Cumhuriyet Ortaokulu'nda bütün ilçemizin protokolünün, halkın, vatandaşın, esnafın katılımıyla Bütün kıtalarını paylaştırarak okuma etkinliği gerçekleştiriyoruz. Bundan önceki yıllarda İstiklal Marşı'nın kabulüyle ilgili programlar öğrencilerimizin katılımı ile salon programları şeklinde yapılmaktaydı. Bu yıl pandemiden dolayı bu şekilde maske, mesafe, temizlik kurallarına uygun olaraktan farklı bir etkinlik olarak düzenledik. Ümit ediyorum ki bundan sonraki İstiklal Marşı kabul programları da yine salonlarda coşku içerisinde kutlanır.